Hadi anne. Dağ keçi. Dağ keçisi. Ve sol ayağın için yer var. Ha? Ha? İpe yetiş şimdi.
Onu biri demiş, hatırladım kadarıyla.
My mom asked, Noah, did you wash your face? Or you washed it tomorrow?
Babası.
Ne <laughs> demiştim anne?
Engin oğlum yüzünü yıkadın mı? Yarın yıkamıştım ya.
When I was kid, I said it like, I just watched it tomorrow. <laughs> I was said it tomorrow.
Abi canım babası yıkamış diyor. Aynen babasının sözleri bunlar.
<laughs>
Sanki yüzümle mi yiyorum ekmeği?
Yüzümle mi yiyorum ekmeği?
Elimle yiyorum.
Elimle yiyorum.
<laughs>
Do I eat the food with my face? <laughs> I eat with my hands. Why would I wash my <laughs> face?
Anne ben yarın yıkamıştım. <laughs>
I washed it tomorrow.
Very logic. <laughs> Logic.
Bana da yaparsa şaşmayın yani.
Siz benimle dalga geçin bugün. Ben sizi bir götüreyim de bir yere. Bakalım tırmandırayım da sizi bir.
Nasıl bir dalga geçiyorum? <laughs>
<laughs> Kim kiminle dalga geçiyor?
Kalıyormuşuz orada.
Baba, yükseklik korkun var değil mi sen?
İnemiyoruz.
Biraz var ama daha tırmanışta
Yüzde bir ha. Yarın
Tırmanış böyle bayağı uzun mu?
zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Yani yükseklik dediğim çok aşırı yükseklik olursa, diyelim ki çok böyle binalar var ya, yüksek binalar.
Oo. Aha, aha.
Bunlar olabilir belki.
Yok yok. O kadar değil derim.
Belki bir uçak olabilir. Bunda o kadar, bu dağcılıkta tırmanışta pek öyle şey olacağını zannetmiyorum.
En son annem çıktığında bir dağ keçisi gibiydi.
Evet. Bu sefer çıkar mıyız bilemem.
Hatırlıyor musun anne?
Hatırlamaz olmayayım. Bazen diyorum ki.
Bu sefer şey değişecek, dağ keçisi değişecek.
Hadi bakalım göreceğiz.
Sonra babam mı dağ keçisi olacak yoksa?
Bakacağız.
En sonki yürüyüşümüzden sonra babam biraz öne geçti.
Evet.
Yani
Level atladı baba.
Babam liderliği aldı. Babam seviye atladı. <laughs>
çok yüksek level atladım hem de.
We are thinking who is gonna be the mountain goat this time?
Normal değil. Ve var ya hiç gittim geldim hiç yorulmadım.
Mother or father?
Hiç en ufak bir daha da dinç.
Yeah, because yesterday when we climbing, my father didn't even get any tiredness, literally.
Gidiyorum gidiyorum geri bekliyorum onlar gelsin diye.
I go, I go, I go, I wait them.
Daha gelecek. Dur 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 diyorlar.
Baba bizi bekle ya.
Ya yavaş geliyorsunuz, ne yapayım?
Biz insanlara yardımcı oluyorduk orada ama.
Yavaş geliyorsunuz, ne yapayım ben şimdi size?
Uçtu uçtu.
Şimdi yavaş gelsem baba nerede kaldın? Niye gelmiyor diyeceksin.
There was a moment he just like, I was saying slow down, slow down.
Baba yavaşla, baba yavaşla diyorlar. <laughs>
But there was a moment he was like went too far and we are yelling Baba, Baba, and he has no,
He ya baba da çekilmiş köşeye hiç demiyor ki ben buradayım.
he went all the way. We have no idea.
Aşağı bakıyoruz acaba yuvarlamış olabilir mi Allah korusun.
We were looking if he fall down somewhere. <laughs> Baba!
Cavit!
O bir yerde oturdu, çay demledi bize. Yeni mi geldiniz diyecek böyle.
Hasan'a selam ver Engin.
Aleykümselam.
But maybe he's the best in hiking. Your mother is best in climbing.
That's what I'm thinking. I think he is good at hiking. Yeah, alright. But I think this is the real climber over here. Şey diyoruz yani tamam babam belki yürüyüşte iyiydi daha yürüyüşünde ama tırmanışçı annen gibi geliyor bize.
Bakalım inşallah.
Yani bakacağız. Ona bakacağız.
Sen hatırlıyor musun tırmandığın zamanı? En son 5-6 yaşında mıydın? Neydin tırmandırdın? Hazır mısınız tırmanış anne?
Hadi hazırız.
Her zamanki gibi.
Hadi bakalım.
Önce kahvaltı tabii.
İlk tırmandığımda 7 yaşında mıymış öyle bir şey?
<laughs> Öyle bir şeydi. Noah Bey.
Ha, fotoğraflarım hala gözümün önünde.
Noah Bey, siz de tırmanacak mısınız beyefendi?
Ben yemek yiyeceğim.
Babası bir karnımı doyurayım da ondan sonra düşünürüm diyor.
<laughs>
He onu yetiştir onlara Fatih.
Lena sen de istiyor musun? Sen de istiyor musun?
Do you also want it?
I am 100 değil, thousand.
Sabah sabah.
Evet. Noah da istiyor.
1,000, 1 million, 1 million, 1 million.
Sabah tırmanıştan önce sahile gitmek istiyordu. Kandırmak için <laughs> eline 100 lira verdim, kabul etti. Herkes diyor ben de sahile gitmek istiyorum. Ben de sahile gitmek istiyorum. I also want to go to beach.
Noah da istiyor.
Ama daha büyük para istiyorum.
Babam 1000 TL istiyor gitmemek için.
1 million.
<laughs> Baba ben sizin için dedim tırmanıştan önce dinlenin diye.
1000. Ben onu biliyorum da yani eğer Nilay ikna oluyorsa biz de ikna olmamız lazım.
Ben iknayım.
Tamam.
Bence bu sıralamayı düzeltmen lazım.
<laughs> Çok iyiydi. Biraz dinlenip öyle gideceğiz. Sahille uğraşmayacağız.
Bence sen bir cüzdana bir dokun. Kesenin ağzını açman lazım.
Noah?
No, no.
Now we know how to get money from you. I want to go to beach.
No.
I want to go to beach.
<laughs> No, also say I wanna go to beach. I wanna go to beach.
Ama ben sana 100 lira vereyim sen dur.
Dur. Noah'yı karpuzla kandırırız.
Çok mutlu.
<laughs>
Maşallah hiç durmuyor lan. Vallahi el acısım ya. Yani böyle durayım da biraz dedenle oynayayım yok.
Sonunda dedeye gitti.
Hareket. Hep hareket.
Murat biz eşyaları alacağız içeri. Tamam. No shoes inside. Ayakkabı yok anne içeride. Tüm malzemeler burada. Seçeceğiz şimdi.
Abi ayakkabıyla gelmiyor muyuz?
Ayakkabısız abicim. Küçükken Nina'yı bir kere tırmandırmıştım. Kafasında şu kask vardı tam olarak. Bakalım tipin hala aynı mı? <laughs>
Kask bile yerinde duruyor daha hala.
Anne oldu mu o kırmızı?
Oldu oldu.
Okey. Şu 42'yi bir dener misin? Şunu bir denesene.
O çok büyük değil mi ya?
Bulamadım şu anda. Şu 39'u dener misin canım?
Aa, bunlar çok küçük.
Al bakalım. Öyle olacak zaten. Size verdiğim ayakkabınızı, kaskınızı alın, arabaya arkaya koyun. Baba, arabada şunun içine doldurun onları da. Ver onları. Ver. Baba. Ver onları getir. Getir. Baba, onun da kilitini ver. Noah nereye gidiyoruz? Kayalar. Bir önceki kaya şuradaydı yani Lena'nın tırmandığı. Bu sefer bizim gittiğimiz tarlalarda dershane diye bir yer. Baba şu yolu takip et.
Help me.
<laughs> Noah Bey geldik. Evet arkadaşlar, şimdi telefonların çekmediği, sadece tırmanışçıların gittiği bir yere gideceksiniz.
Evet.
Normalde benim eski iş ortağım Kübra tırmandıracaktı. Dün gece rahatsızlanmış, gelemedi. Onun yerine Kadir'in Ağaç Evlerindeki Eugene var.
Küçük Survivor oluyor şu anda.
Benim eski işimi yapan arkadaş. O yardımcı olacak.
Engin abi sen kaç kere tırmanış yaptın?
Heh. Burada çok yaptık ya. Bak şu dağların arasına gideceğiz.
Orada mı tırmanacağız?
Aha. Arkadaşlar buradan binlerce kez geçmiş gibi hissediyorum.
Geçtin zaten.
Evet geçtim. <laughs> Burada kaç tane video çektiğimin haddi hesabı yok <laughs> açıkçası.
<laughs> Ama birçok video çektim. Kimlere geldik, kimlerle gittik, hangi dünyadan milleti buraya getirdik, tırmandırdık. Haddi hesabı yok. Bugün şimdi tekrardan annemi tırmandıracak olmam çok güzel. Tabii onun dışında bizim oğlanın bizimle olması çok güzel. Let's go. Sanki farklı sesler duyuyorum. Çoktan tırmanan birileri olabilir gibi. Çünkü bizimkiler çok konuşmuyordu. Burada belirli bir yerden sonra insanları duymaya başlıyorsun eğer tırmanışçı geldiyse. Evet. Ha, gönüllüler herhalde. Ha yok değil. Normal tırmanışçılar. <laughs> Ya bak. Şaka gibi. Tamam mı? Bak. Bildiğin işlik bir yere girdik yani. Ormanın içerisinde, kayaların arasında bir geliyorsun 10-15 tane turist çıkıyor bir anda. İşte tırmanış böyle bir şey arkadaşlar. Bu adamlar bunu biliyor yani. Hello guys. Aha, bizim orası dolu. Bugün bayağı kalabalık ya. Neymiş bugün burada, ne oluyormuş ya? Baksana.
Engin biz buraya mı tırmanmış?
Şuraya anne. Şimdi Eugene'le ben rotayı açacağız.
Sana olmuyorsa bana hiç olmaz Engin.
Olacak anne, olacak. Sana büyük aldım.
Ha, okey.
Aha.
Anladım.
Anne. Bakayım be. Evet öyle. Giy. Aferin. <laughs> Baba güzel durdu.
Altına giydiği şeyle kombine oldu biraz.
Aha.
Benimki de öyle. <laughs>
Anne nasıl?
Güzel, biraz daha sıkılabilir benim belim.
Right.
Hı hı.
Partner check yapıyoruz ki emin olalım. Herkes güvende. O güvende, ben güvendeyim. Okey. Şimdi Eugene iki rotayı birden açacak. Çünkü birbirine yakınlar.
Bir yerlere bir şeyler mi koyuyor bu pembe şeylerden?
Evet, kendini güvene alarak çıkıyor.
Ben belki daha şu köşeden şuradan köşeden dönerim. 1, 2, 3, 4, 5. Geri in. 5, 4, 3, 2.
İstediğin yerde inebilirsin baba.
Tamam canım, sorun yok. Ne diyeyim?
Baba korkuyor musun?
Yok, ben korkmuyorum.
<laughs> Annen oraya kadar mı çıkmıştı?
<laughs> Dedim yani zirve ora mı dedim.
Bak zirve şurası.
Sadece Engin, şu an zirveyi öğrenmek istiyorum sadece.
Tamam zirve orası.
Daha yükseği yok mu diye sordum.
Annem çıktı.
Daha yükseği yok mu diye soruyorum.
Ha, daha <laughs> ya Allah'ım ya.
Abi.
Yani daha zirve daha yukarısı varsa ona göre ben hazırlanayım.
Tamam.
Bu kadar alçaksa neye çıkayım ki ben? <laughs>
<laughs> Bakalım göreceğiz nasıl yapacaklar. Şimdi iniyor Eugene. <laughs> Oradan dinleyin. Şimdi göstereceği şey anlatacağım size.
Tamam.
Ben çevireceğim. Okay, you can start and I will translate them.
So like while climbing, it's
Tırmanırken sadece ayakların için güzel noktayı buluyorsun. Ellerinle güç alarak çıkıyorsun yani.
Tamam.
Parmak ucu en önemlisi tırmanırken, tamam mı?
Tamam.
Bu metal şeyleri görürseniz onlara dokunmuyorsunuz. Sadece tırmanırken kayaları kullanıyorsunuz, tamam mı?
Metallere ayak vurmak yok.
El, ayak hiçbir şey yok.
El de değmeyecek, tamam.
Hiçbir şekilde değmeyecek, tamam mı? Tırmanırken kesinlikle önünüzdeki ipi çekmeye çalışmayın. Buna ihtiyacınız yok. Tamam mı? Eğer durmak istediğinizde sadece bacaklarınızı açacaksınız. Şimdi bir şey gösterecek size ama kesinlikle bu ipi çekme yapmıyorsunuz. İp sadece iki kolunuzun arasında duruyor. Bu tırmanış şekli en güvenli tırmanış şekli top rope diye geçiyor zaten. Yüksekten ip. Baktın tırmanamıyorsun, durmak istiyorsun ya da dinlenmek istiyorsun. Bana diyorsun ki ip al. Ben biraz daha seni sıkıyorum.
Geriye yaslandığında zaten seni tutuyor olacak.
Dinleyecek, dinlenmiş olacaksın.
Evet, seni tutuyor olacak ip zaten.
Bir de inmek istemiyorsun, devam edeceksin dinlenip.
Evet. Oldu diyelim düşüyormuş gibi hissettiniz falan. Zaten güvenli tutuyor sizi ip. Kendinizi uzaklaştırın kayadan. Kayaya doğru düşmeyin. Tamam mı?
Kayadan geriye.
Evet, kayadan geriye ayaklarınızı açın. Yavaşça duracaksınız. Baba.
So do climbing. If you something happened, like you lost balance, don't fall here, fall back.
Tırmanıyorsun. Düştün diyelim. Dengeni kaybettin.
So if you're gonna fall, just
Geriye doğru at kendini.
Aynen.
push from wall and go back.
Hemen iki ayağını şeye tutuyor geri attığında.
Abi ben bunu bilerek yaparım.
Geriye doğru at. Tamam mı?
İki ayağını kas bacakları açıyorsun, taşlara tutturuyorsun.
Evet, evet. Sakın ha direkt
Ben bunu bilerek yaparım. Çok eğlenceli.
Tamam.
dizlerini bükerek düşme.
Tamam.
Geriye at kendini.
Geri at kendini.
Okay. Bunun daha da güvenli şekli var.
But if you wanna
Bak bana al dedi ipi, tamam mı? Bu en güvenli şekilde inişi.
Tamam.
Ben aldım ipi zıplamadan bile.
Tamam.
Evet. Baktın ip hala biraz böyle esnek.
Evet.
Az bir şey daha adım atarsan geriye doğru, aşağı doğru.
Esnemiş olur.
Yok, tamamen sıkacak zaten seni.
Gerginlik. Tamam, sıkar o zaman.
Aha.
and get to the lowering position.
Aha. Ne zaman gördün ki zaten ip seni tutuyor, şu pozisyona geçebilirsin. Bu da zaten bizim iniş pozisyonumuz baba.
Anladım.
Diyelim ki tırmanıyorsun. Ben bırakmaya karar verdim. Tamam mı?
Take rope.
İp al dedin. Bana ip al dedin, tamam mı baba?
Tamam.
Aldım ben ip.
And after I step down, I'm sit.
Geriye bastı. Oturdu.
I feel that I'm sit with rope now. And after this, last lean back.
Şu anda ip beni tutuyor. Tamam. En sonki pozisyonuma geldim.
This is lowering position. My hands on the side, my
Bu inişle alakalı.
Evet.
legs not too low. I don't try to stay. All this process, my weight goes with harness, with
Her zaman açık bacak.
Anladım.
rope.
Şimdi ben ip veriyorum. Yavaşça yürüyorsun inerken.
You can go with small jumps,
Ufak jump zıplamalar da yapabilirsin.
or you can walk.
Tamam mı? Bu en eğlenceli kısımlarından birisi zaten.
Korktun mu?
Ya.
İlk kim gidiyor arkadaşlar? Karar verdiniz mi?
Annem.
Önce Nilay
Madem dağ
I'm keeping this with me.
gidiyor.
keçisi.
Yes. Aha.
Hayır hayır, Nilay kendisi dedi az önce. Önce o gidecekmiş.
Hayır.
Anne?
Tamam, ben çıkıyorum.
Anne mi çıkıyor? Yok. Nilay sen git ya. Bence sen rahat yaparsın.
Bence Nilay çık kızım.
Hayır ya ben ondan değil.
Ama ilk dedin zaten, hadi yaparsın.
Hadi hadi.
Ama ben ilk yapmak.
Ben bir yanındayım, ben yanındayım.
Abi korkmuyorum ya. İlk çıkmak istemiyorum. Bekleyemem ben onların çıkmasını.
I'll wait somewhere up there first, but I will do what you told me to do.
Okay.
Okay.
Yeah, I'm ready climbing.
Okay, climb it. Baba bak, ayaklarınızı kullana kullana. Görüyor musunuz bak.
Gördüm hepsini.
Bak ayağa bastım, el buldum, ayak, el. Genelde ne yapıyorum? İpi iki elimin arasında tutuyorum.
Kendi bölgenine gitmen lazım. Ortada ip kalacak.
Evet bak ortada ip bak. Baktım, ayağımı koydum, ayağımı koydum. Gördün mü? Ayak.
Çok güzel.
Çok rahat bak. Hoppa çıktım. Hop, hop, hop. Böyle. Sonra ayak buldum bir daha. El. Koydum. Hop. Sonra tekrar bak ip gene arasında hala. Ayak buldum. Hop. Hop. El. Tamam. Okay. Eugene, I will go from here.
Maybe a little bit up.
Little bit more. I will go one more up. Good.
Okay, now I will just go down slowly. I think around here, a little bit more. All right, I'll be good here. Like this. And my carabiner with the top of the rope. I'm good. Tamam. Ben mekanımı seçtim. Kendime sistemimi kurdum. Burada güvendeyim. Buradan ilk kim çıkmak istiyorsa onu çekebileceğim. Gene <laughs> yıllar önce bulunduğum yerdeyim ya. İnanılmaz bir his açıkçası arkadaşlar. Özellikle bugün annemle babamı tırmandırıyor olmak, kardeşimi tırmandırıyor olmak çok çok daha tatlı zaten. Babam biraz korktu. Belli de ya, çaktırmıyor ama biraz korktu. <laughs> O yüzden önce Nilay çıkacak. Hadi bakalım izleyelim bir Nilay'ı. Düz bir şekilde gitmeye çalış. Ayaklarını kullan. Birazcık soldan. Evet, güzel. Güzel el bul. İp her zaman iki elinin arasında canım. Güzel tutuş yap. Çık. Evet evet. Devam.
Bir şeylere dokunmuyorum değil mi?
Dokunma onlara. Güzel. İp iki elinin arasında, harika. Ne kadar yükseğe çıktığına baksanıza. Aferin canım.
Gidecek yerim kalmadı.
Bak, keşfet. İpi tutma. İpi tutma. Bak orada solda bir tutamak var, gördün mü? Sol, sol yukarıda. Ha, az yukarı. Yukarıda, yukarıda. Yukarıda sol. Sol, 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 sol. Solun neresi?
Burası.
Ha, hadi bakalım.
Ayağım yok.
Ayağa kaldır, başka bir yer bul.
Bir şey olur mu eğer böyle durursa?
Düşersen hiçbir şey olmaz. Hadi. Aferin. Çık. Çık, çık, çık. Güzel. Hadi ayak bul. Ayak bul. Güzel bir ayak bul. Ha? El, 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 el. Aferin. Aferin. El bul. El bul bir tane. Güzel bir el bul. İp iki elinin arasında mı? İp iki elinin... Ha, önemli o. Şimdi sağa doğru geçeceksin biraz. Aferin. Aferin. El bul kendine. Aferin. İp iki elinin arasında. Sağa doğru biraz daha. Ayaklarını aç. Aç ayağını orada bir yere. Heh. El bul. Solda bir el var.
Solda mı?
Az yukarıda. Heh. Şimdi orada bir ip var. O ipe tutunabilirsin.
Buna mı?
O değil, o değil. Diye o da değil. Karşında, ona tutunma.
Abi çıkamıyorum.
Bak orada bir tane ip var. Ona yetişmeye çalış. Gördün mü? Bak kayada.
Ki.
There is a left foot on the left side. Solda, sol yukarıda için yer var. Ha, ha. İpe yetiş şimdi. Bir şey yok. Sağ ayağını kaldır. Sağ ayağını kaldır. Bir şey yok. Sağ ayağını bir yere koy. Aferin Nilay, yetiş ona. Sol ayağını kaldır bir yere. Sol ayağını bir daha kaldır.
Ben duruyorum.
Okay, she wants to stop, Eugene. Aç ellerini. Ayaklarını yukarı al. Böyle yukarı al ayaklarını.
Aldım ya.
Alamıyorsun. Biraz daha al. Tut tut tut. Geriye doğru yaslan. Yaslan geriye doğru. Bravo. Şimdi adımlar at böyle. Evet. Evet, güzel. Eller açık. İpi tutmuyorsun. Bravo. Güzel yaptın. Bravo. Sola sola. Evet. Ufaktan zıplayabilirsin. Evet, güzel. Harika. Aç bacakları, aç bacakları. İpi tutma. Geriye doğru yaslan. Heh. Bravo. Aç bacakları. Çubuk kraker ol. Dümdüz olsun onlar. Dümdüz olsun o bacaklar. Dümdüz. Bükme bu dizleri. O bacakları açacaksın. İpi tutma. İpi tutma. Baba, anne. O Nilay'ın yaptığını yapmamaya çalışın. Ya ilk deneme için iyiydi. Bence hiç fena değildi. Bravo. Kız cesaret gösterdi, ilk çıkışı yaptı. Kız ilk çıkışı yaptı bir kere. Bizimkiler çıkamadı bile ilki. <laughs> Evet, sırada dün yürüyüşte çığırlar açan, harika işler çıkartan babam var. Babamın arada sıkıntılı olabilecek şeyi bazen gaza geliyor. Böyle yapmaması gereken <laughs> şeyler yapabiliyor. O yüzden çok güvenli ve sakin bir şekilde çıkması lazım. Baba, gaza gelmek yok. Sakin ve güvenli, tamam mı? Sadece kendinle yarışıyorsun. Hadi bakalım. Göreceğiz şimdi kendisiyle mi yarışıyor sadece. Elden çok ayaklarını kullanmaya çalış. Baba yavaş. Bak gene hızlı gidiyor bak. Birazcık soldan. Baba biraz soldan. Aferin, bravo. Bravo. Harika. Buraya bir bak baba. Süpersin. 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 Çok iyi gidiyorsun. Burası biraz zor olan bölüm. Baba bir dur, baba dur. Baba dur. İnişi deneyeceğiz. Anlaman için.
Tamam.
Düşmeden önce, tamam mı? Geriye doğru yaslan şimdi. Bacakları aç. Hem geriye hem de biraz sağ tarafa doğru gideceksin. Tamam mı? Çünkü ipin sağ tarafta. Bacaklarını açıyorsun. Evet. Evet, aç bacakları. Kaldır bacakları yukarıya doğru. 90 derece ol. Kalçanla bacakların 90 derece. Biraz daha. Eller yok. Elleri geriye vermen lazım. Aç bacakları. Baba yukarı. Bacaklar biraz daha yukarı. Geriye. Bacakları az daha yukarı al. Baba bak. Bacakla kalçan aynı yerde. Biraz daha. Zıpla biraz şöyle. Ama ayakları aynı yerde tut. Ayakları yukarı al. Ayakları yukarı al. Ha? Ayaklar yukarı. Ayaklar yukarı, evet. Güzel. Baba yavaşça aşağı iniyormuşsun pratiğini yapacaksın şu anda. Tamam mı? Yavaş. Yavaş. Ayaklar. Yavaş. Evet. Okey. Şimdi tekrardan tırmanabilirsin baba. Anladın olayı, tamam mı?
Anladım.
Bu çok önemliydi.
Babam tırmanıyor. Güzel. Hep ip iki elinin arasında. İp iki elinin arasında. Ayağını kullan bir yerde. Güzel ayak bul baba. Güzel ayak bul. Onlar çok güzel ayak değil. Solda el var.
Biliyorum.
Hafiften sağa doğru gideceksin şimdi. Hafif sağ. Daha da sağ.
Tamam, son.
Çıkmayacaksın mı?
Yok, son.
Biraz deneseydin.
Bugün denemesi bu kadar yeterli benim için.
Okay. He wants to finish it here. Bacakları yukarı al babam. Aç şimdi. Kolları aç. Geriye yaslan. Baba yavaşça indiriyor. Ayaklarla ufak zıplamalar, ufak zıplamalar, ufak zıplamalar. Evet. Dikkatli. Bu dengeyi koru babacığım. Dengeyi koru. Ufak zıplamalar. Yavaş. Harika. Güzel. Geriye yaslan. Rahat ol. Sakinleş. Sakinleş. Kolları sakinle. Halay çeker gibi. Evet. Güzel. Bravo. Devam baba. Sonuna kadar devam baba. Biz sana diyeceğiz. Sonuna kadar devam. Tamam. Şimdi ayağa kalkabilirsin. Bravo. Evet. İki tane katılımcımız aynı köşede kaldılar.
Ben malzemeleri çıkarıyorum.
Şu köşe çıkarabilirsin. Ayakkabını da çıkar. Sırada annem var. Ben zaten başından beri annemin çok başarılı olacağını düşünüyordum. Annemin daha keçisi olduğunu düşünüyorum. Bakalım annem Nilay'la babamı geçebilecek mi? Birazdan. Dan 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 dan. Bu arada ben böyle çok rahat konuşuyorum böyle tepede mepede ama arkadaşlar güvenliği alıyoruz. Yani güvenli bir spor bu. Öyle sanıldığı gibi bir şey değil. Hatta yükseklik korkusu olanlar varsa lütfen ama lütfen Olimpos'a geldiğinizde Kübra'yı bulun. Deneyin. Yükseklik korkunuzu yenmek için 1'e 1. Ayaklarını güzel yerlere koy anne. Önündeki ipe dokunmuyorsun, süper. Sakin anne. Evet güzel. Tutuşlar güzel. Heh, ayağına bak böyle. Benim Ninja Warrior'da yaptığım hatayı yapma. Hadi ayaklarına bakarak. Aferin. Vay vay vay. Dağ keçim benim ya. My favorite was my mom. So let's see. Ah, adam güçlü diyor sana. <laughs> Hadi devam et. <laughs> Yaparsın anne. Ayaklar eller. Ayaklar eller. Ayaklar eller. Bul anne, bulursun. Araştır. Hadi ayak.
En yaklaşan benim sana.
Hadi. Hadi. Devam anne. Güzel. Devam et. Böyle devam et. Olimpos'ta normal bir gün. İşte annem burada dağ keçiliği yapıyor. Böyle kayalar mayalar tırmanıyor. <laughs> Çok güzel bir gün. <laughs> Anneciğim araştır. Sana güveniyorum. Ayağını koy yukarılara. Ayağını koy yukarılara biraz. Evet, ayakla git biraz. Biraz git oralara. Evet, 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 evet. Evet, sağda tutamaklar bul. Sağda. Ayağını sağa açabileceğin, elini açabileceğin bir yer bul orada. Orada bir tane ip var kayada, görüyor musun?
Oraya yetişebilirsen.
Oraya yetiştin mi her şey bitti anne. Sol ayağını yükselt belki bir yere.
Sağ mı sol mu?
Solu yükselt. Sol. Solu yükselt bir yere orada. Heh. Sağa doğru git şimdi annem. Hadi anne bir sağlık bul orada. Anne bak sol ayak orada bir yerim var tam önünde. Sol ayağın için bir yer var oralarda. Bak oralara bir dene. Heh. Hadi anne. Anne git oraya doğru. O ipe doğru git anne. Hadi annem. Hadi anne. Dağ keçi. Dağ keçisi. İşte bu. Devam anne. Bundan sonrası basit. Vay be. Bravo. Kadın çıktı ya. Kadın çıktı ya. Anne o zincire dokundun mu bitti. Tamam. Bitti. Bravo. Vay be. Kadın yaptı arkadaşlar. Çok güzel yaptı. Ben biliyorum annem zaten dağ keçisi olduğunu. Adım at, adım at, adım at, adım at, adım at. Ne kadar rahatsınız hanımefendi.
Teşekkür.
Hanımefendi ya, ne yaptınız siz ya? Vay be anne. Kadın yaptı ya. Hiç şüphem yoktu. Ben başından beri diyorum dağ keçim diye. Ay, ben de yoruldum. Kayada dura dura. Zirve annemde. Bayağı rahatım şu anda. Yusuf'un çıkmasını bekliyorum. Son kişimiz o da. Ben bayağı rahatım. Babacım ne dedin?
Şampiyonluk annemin kalsın dedi.
Sadece biz tırmanmıyoruz bu arada.
Şampiyon bir tane olur değil mi Engin?
Evet. Şurada arkadaşlar tırmanıyor. Şurada da birkaç tane yabancı arkadaş tırmanıyor bak. Olimpos böyle bir yer arkadaşlar. Burası dershane diye geçiyor. Biraz kolay rotaların olduğu bir yer. Açıkçası o kadar zor değil. Zaten bizim tırmandığımızda en böyle başlangıç rotası. Rahatız o yüzden. Sıra Yusuf'ta. Rahat bir tırmanış sergiliyor şu anda. Ayaklarına bakarak abicim, bu senin işini çok kolaylaştıracak. Hiç el kuvvetini kullanmana bile gerek kalmayacak böyle. Evet. Süper. Annemin şampiyonluğunu geçmek istiyorsan bir yer var. Orada onu kullanmazsan geçersin. Söyleyeceğim.
So where should I go?
You can go straight up, it will be more difficult, or if you want a shortcut, you can go to the left side.
Okay.
So where should I go? So. Hadi burada da İngilizcemi düzeltsene. Hadi. Hadi düzeltsene. Bura benim mekanım.
Bir yanlış yapmadın. Neyini düzelteyim? Parmağımla yap.
Tamam. Birazcık sağa doğru şimdi. Evet. Gene normal bir gün Olimpos'ta ve kardeşim dağ keçiliği.
Aha taş düştü. İşte bu yüzden kask takıyoruz arkadaşlar. Bulursun bulursun, devam et. Ayakları kaldır. Eğer oradaki kayadaki ipe tutunursan annem gibi kolay seçersin. Tutunmazsan zor çıkış yaparsın. Sadece taşları kullan. O ipi kullanmamaya çalış. Hadi ayağını koy bir yere, hadi abicim. Hadi Yusuf. Ayağına bir yer bul. Sağ ayağını yukarı kaldırabilirsin. Heh, o fena değil. Bak ipin üstünde bir taş var. Tutunabileceğin bir taş var. İpin üstünde.
Yes, yes, yes.
Buldun mu onu?
Yes.
Çek şimdi ondan. Al kuvveti. Kaldır bacağı. Aferin. Aferin. Bravo. O zincire dokunduğunda bitecek.
Okay.
Devam et. Good job. Bak Yusuf zıplayarak iner kesin. Hoppala, hoppala. Dananana. Kolları aç, o ipi tutmuyorsun. O ipi tutmuyorsun. <laughs> Refleks adam ipe gidiyor. Geriye doğru, biraz daha geriye doğru yaslan.
Okay.
Dizini çizdin mi dizini?
No, no, it's okay.
Şu bacaklarını biraz daha 90 derece yapman lazım. Çok aşağıda tutuyorsun. Acele ediyorsun Yusuf. Biraz daha 90. Bırak biraz kalçan insin ya. Bacakları kalsın, kalçan insin. Şu anda çok iyi. Bravo. I'm going out. I will clean and come back.
There is right side, you know, it's more interesting climbing there.
Yeah, I remember. It'll be a little challenge. It's very interesting climbing here. <laughs>
Nice.
Okay. Şimdi ben de son kalan rotayı temizledim. Şimdi iniyorum bizimkilerin yanına. Thank you so much, Eugene, man. That was awesome.
Tebrikler.
<laughs>
Thank you so much.
Günün şampiyonu Engin Özdemir.
Yok ya.
Teşekkürler. Ben bir şey yapmadım ya.
Havuzda durdun çıktın.
<laughs> Siz yaptınız canım.
He olsun. En az ben çıktım değil mi?
Şimdi bir şey soracağım.
Mira ile ben.
İpi kullanmayan tek kişi ben miyim?
Evet.
Let's go.
Annen mi Yusuf mu şampiyon?
Ben.
Yani annemin yaşı gereği annemi şampiyon ilan ediyoruz bence.
Bence de annem.
İpi kullandı kadın ya. Bu dağ keçisi diyordunuz.
Sen daha yüksek rotalara tırmanman lazım.
<laughs> Tırmanırız, sıkıntı değil.
Okay. Nasıldı?
Zirve.
Bayağı iyiydi. Şu ipe tutunabilseydim zirve yapardım.
Ben yapacaktım var ya, sen çok az kalmıştın. Baba tebrik ederim.
Ben şurayı çarpmasaydım.
Tebrik ederim. Okay. Nasıldı?
Çok güzeldi.
Ha?
Güzel güzel bir deneyim oldu.
Nasıldı?
Harikaydı.
Annem bugün en başarılıydı.
Ne Olimpos tatili ama. Keçi.
Abi. Abi.
Gel bir öpeyim. Keçisiydim.
Güzeldi. Daha yani ömrümüzde ilk kez denedim bile. İlk deneyimim.
Çok iyiydi canım, çok iyiydi.
İkinci mi üçüncü deneyimim mi?
Vallahi tebrik ediyorum ya. Çok güzel tırmandılar ha. Helal olsun. Kübra rahatsız da yardımcı olamadı.
Süperdi.
Eugene'e de çok teşekkür ederiz. Eugene, man. Have some. Thank you.
Thank you.
<laughs> <laughs> Ay, evet arkadaşlar. Yani Olimpos'ta tam bir macera tatili yaptırmış oldum bizimkilere.
Gerçekten öyle oldu.
Gerçekten öyle oldu.
Çok teşekkür ederiz oğlum sana.
ATV, tekne turu, tırmanış.
Böyle güzel anlar yaşattığın için bize.
Her şey çok iyiydi ya.
Ya rica ederim.
Önce Rabbime, sonra sana.
Sağ olasın abi. Abi.
Geleneğimizi bozmadan Noah'yla
Evet.
Abi.
bitiriyoruz.
Don't yell, please.
Abi.
Lena acıktı.
Kapatalım.
Bekleyin bir saniye. Dur, çocuğum su içiyor. No, tamam mı?
Tamam değil.
Yanlış yanlış hele.